Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır nefis bir börek hazırladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. 3 tane taze yufkam var. Onları kenara alıyorum. Şimdilik ilk önce sosunu hazırlayacağım. 1 çay bardağından şöyle bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü klasik 125 mililitrelik çay bardağıdır. Yine aynı çay bardağıyla 1 çay bardağı su ilave ediyorum. Bir tane de yumurtanın sarısını ilave ederek bu kullanmış olduğum 3 malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Yumurtanın sarısı ve diğer malzemelerin güzelce karışması gerekiyor. Peynirin tuz oranına bakarak sosunuza tuz ilavesi yapabilirsiniz. Benim peynirim tuzlu olduğu için tekrardan içerisine tuz ilavesi yapmıyorum. Güzelce karıştıktan sonra artık böreğimin yapımına geçebilirim. İlk yufkamı tezgahın üzerine seriyorum. Güzel bir sonuç almak için mutlaka taze yufka kullanmanızı tavsiye ederim. Ben de bugün taze yufka bulmuşken sizler için güzel bir börek hazırlamak istedim. Güzelce tezgahımın üzerine alıyorum ve yapmış olduğum sosu yufkanın her yerine gelecek şekilde fırçayla yaydırıyorum. Hiç boşluk kalmasın, her yeri güzelce ıslansın. Tek tarafına sürüp diğer tarafını da katlayabilirsiniz. O şekilde daha kolay olacaktır. Diğer kalan kısmı da üzerine katlayarak iki kat yufka yapmış oluyoruz. Üzerine tekrar sos ilave edeceğim. Özellikle kenarlarını güzelce soslamanızı tavsiye ederim. Kapattığımızda açılmaması için. Üst kısmını da sosladıktan sonra benim gibi pizza ruleti, kesici ya da bıçak yardımıyla 3-4 parmak kalınlığında artık boyutunu sizler ayarlayabilirsiniz. Şeritler keserek muska şeklini vereceğim. İç harcını peynirli ve maydanozlu olarak hazırladım. Sizler patatesli, kıymalı olarak yapabilirsiniz. Geniş kısımlarına yarım yemek kaşığı kadar peynir ve maydanoz karışımı ekliyorum. İç malzemeyi doldurduktan sonra videoda görmüş olduğunuz gibi kenar kısımlarını kapatarak muska şeklini vererek en başa doğru sarıyoruz. Uç kısımlarındaki sos az gelirse eğer fırça yardımıyla çok az daha sürebilirsiniz ve ek yerlerini alta doğru getirirseniz de formu bozulmaz piştiği esnada. Bir de dilerseniz bu böreği sardıktan sonra buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Buzluğa alacaksanız da birbirine yapışmaması için aralarına poşet koyabilirsiniz üst üste koyacaksanız. Ya da buzluğunuz müsaitse orta boy bir fırın kabının içerisinde de dondurabilirsiniz. Güzelce donduktan sonra poşetleyerek saklayabilirsiniz. Fırın kabıyla da dondurucuya gönderecekseniz altına mutlaka yapıştırmayacak bir yağlı kağıt eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü fırın tepsisine de yapışabilir.
Ama buzlukta da dediğim gibi uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Özellikle Ramazan için kurtarıcı bir börek tarifi olacaktır. Aynı şekilde diğer ikinci yufkayı da ben katladım. Üst kısmında yine soslayarak böreğimi yapacağım. Bu vermiş olduğum sos malzemesi 3 tane yufkaya tam geldi ve 3 tane yufkada bir tepsiyi çok rahat bir şekilde doldurdu. 1 kilo yufkadan yapacaksanız dediğim gibi hem biraz sos miktarını arttırabilirsiniz. İkinci tepsiyi pişirmek istemiyorsanız da direkt buzluğa kaldırabilirsiniz. Hızlıca uç kısımlarına yine peynirli maydanozlu iç malzemeden ekledim. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine tüm hazırlamış olduğum börekleri alacağım. Dilerseniz sabah pişirecekseniz de börekleri hazırlayıp fırın tepsisine alabilirsiniz. Sabah da soslayarak fırına verebilirsiniz. Her türlü yapmanız mümkün. Hatta sosun içerisinde beklediğinde çok daha güzel çıtır çıtır olacaktır. Tüm böreklerim hazır. Mutlaka yağlı kağıt sermenizi tavsiye ederim. İçerisindeki sos ve peynir aktığında tepsiye yapışmasın. Kenara ayırmış olduğum yumurta akını çok güzel bir şekilde çırpmanız gerekiyor. İçerisinde parça parça kalmaması için. Kavrulmuş susamım var. Kavrulmuş susamınız yoksa beyaz susamı tavada biraz kavurmanızı tavsiye ederim. Özellikle görüntü ve lezzet için ya da tercih edecekseniz mutlaka kavrulmuş susam kullanmanızı tavsiye ederim. Hazırlamış olduğum muska böreklere öncelikle yumurta akına, ardından da susama batırıyorum. Hem görüntü hem de lezzet itibariyle simit lezzetinde çıtır çıtır börekler oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve eğer buzluktan çıkaracaksanız da çok fazla çözülmesini beklemeden yine yumurta akı ve susama bulayabilirsiniz. Susamım yok, nasıl yapabilirim diyorsanız da klasik bir börek gibi yumurta sarısı ve çörek otu serperek de yapabilirsiniz. Ama mutlaka susamlı olarak denemenizi tavsiye ederim. Biz çok beğendik. Gerçekten hem çok farklı bir börek olmuştu hem de yerken sanki simit lezzetini alıyorsunuz o bol susamdan dolayı. Bu arada fırınımı da ısıttım. 180 derece alt üst ayarda fansız bir şekilde böreklerimi fırına gönderiyorum. Alt üst ayarda güzelce kızardıktan sonra fırın tepsisinden alabilirsiniz. Ben biraz alt kısmını fazla pişirmişim. Ondan dolayı biraz peynirler aktı ama lezzet ve görüntü itibariyle çok hoşumuza gitti. Çıtır çıtır kat kat Simit lezzetinde muska böreklerimiz hazır. Hemen sizlere iç kısmını göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmazsanız, yorumlarınızla kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bildirimleri açarsanız da tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Hemen doku testini de yaptıktan sonra böreğin iç kısmını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dışı çıtır, içi de yumuşacık. Simit böreklerimiz bu şekilde. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.